Arkadaşlar merhaba, Sürüngenhane'ye hoş geldiniz, ben Kerem. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar hasta bir leopard gecko. Bu videoda görmüş olduğunuz gecko bir arkadaşım tarafından sahiplenilen bir canlı arkadaşlar. Arkadaşım sahiplendikten sonra e, canlının durumundan tedirgin olup beni aradı. Müsait bir vaktim vardı, canlıya bakmaya gittim. Canlıyı gördüğümde durumu hiç hiç iyi değildi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arka ayaklarını kıpırdatamıyor, deri atamamış, beslenememiş, kemik erimesi var, M B D var. Canlı hakikaten kötü durumdaydı. Bu duruma gelmesinin sebebi leopard gecko'ların ihtiyaçları zaten basit şeyler. Bunların yarısının bile karşılanmayışı oldu. Ben canlı geldiği gibi yine ilk iş olarak duşa aldım arkadaşlar. Duşa aldığımda derilerin altı hafif hafif artık kalkmaya başladı. Soymaya başladığımda bir baktım ki hakikaten üç kat dört kat canlı hiç deri atamamış. Soyduğum her deri neredeyse yeşil çıkıyordu arkadaşlar ve inanılmaz kötü kokuyordu. Canlıdan çıkan derileri görüyorsunuz arkadaşlar. Birçoğunuz zaten e, gecko bakmışsınızdır. Normalde canlıdan çıkan deriler bu renk olmuyor ve kötü kokusu da cabası. Şu an arkada dönen videolar arkadaşlar e, arkadaşıma attığım gelişim videolarıydı. Ben baktığım süre zarfında Gecko'da olan gelişimleri ara ara kaydedip arkadaşıma attığım için rahat etmesi için bu videoları da sizin izlemeniz için şu anda yüklüyorum. Canlı gördüğünüz gibi arkadaşlar büyükçe bir morio kurdu yedi. Aynı zamanda derisinin rengi de canlandı. Canlı artık bir süre sonra kendine gelmeye başladığında aslında çok atik, çok iştahlı ve çok güçlü bir canlı olduğunu anladım ben arkadaşlar. Bunun sebebi de canlının istediği ihtiyaçları canlıya sunmaktan geçiyor. Bakın burada bir morio daha var. Artık o kadar alıştık ki elimden verdiğim gibi hapur hapur yiyor. Arkaya ben birkaç tane e, yem yeme videosu, canlı yem yeme videosu koydum. Şimdilik bunları beraber izleyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar canlı aynı zamanda doğru beslenme, doğru ortam şartı ve kalsiyum desteğiyle ayaklandı. Arka ayaklarını oynatabilir duruma geldi. Bildiğiniz koşmaya başladı.
Sick, feeling sicker than you know. Killed a bird without a stone. Taught the dog to throw a bone. For a while, I'm sleeping like a bee.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik hasta canlımıza. Ne şartlarda bakım yaptık, nasıl teraryum kurduk, canlımızı nasıl iyileştirdik onları anlatalım size. Yani bir, bir önceki videolarımda da bahsettiğim şekilde bizim gekolarımızın, leopard gecko olsun, African fat tail gecko olsun, ihtiyaçları çok çok basit arkadaşlar. Başlangıç canlısıdır zaten. İhtiyaçlar nelerdir? Şu arkada görmüş olduğunuz ısıtıcı petimiz. Yarısı soğuk yarısı sıcak alan olacak. Bir adet teraryum, yanında delikleri, bir adet saklanma mağarası, bir adet nem mağarası, bir adet suluk ve bir adet de kalsiyum arkadaşlar. Kalsiyum çok önemli. Eğer canlılarımıza gerekli kalsiyum takviyesini sağlamazsak canlılarımıza kemik erimesi olur, gelişim yavaşlar. Doğal ortamlarında kalsiyum ihtiyaçlarını bir şekilde karşılıyorlar ama biz evde baktığımız için kalsiyum ihtiyaçlarını eksik etmeyeceğiz. Sıcak alan dediğimiz yer burası. Burada sadece bir tane saklanma mağaramız var. Soğuk alan dediğimiz yerde de su kabımız, kalsiyumumuz ve nem mağaramız var arkadaşlar. Bakalım şimdi bızlık nerede? Şöyle bakıyorum. Burada yok. Buralarda yok zaten. Kesin nem mağarasındadır arkadaşlar. Bu arada Gecko'nun adını e, Umut koyduk. Gecko'muzun adı Umut. Sonra da arkadaşlar ortak karar olarak adını Hop diye kaydettik. Umut'un İngilizcesi. Canlımız burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yine ben göstermiştim size videoda, arkadaşım attığım videolarda. Kuyruk gayet güzel durumda. Arka ayaklar çalışır durumda. Kuyruğu görüyorsunuz, ip incecikti arkadaşlar. Şu, şu boğum kadar falandı bütün kuyruk herhalde, öyle hatırlıyorum. Ve arka ayaklarının hiçbiri çalışmıyordu. Dediğim gibi arkadaşlar yaptığımız bakım belli. Canlımızın normal olarak nem mağarası, kalsiyumu üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Çünkü bu önemli arkadaşlar. Yani bir canlı bakıyorsak ihtiyacını karşılayacağız. Almak için asla bir canlı almayın. Büyüğü küçüğü yok. Canlı canlıdır. Bunun bakımında da şu şekilde bir yol izledim arkadaşlar. İlk geldiğinde dediğim gibi yem kabul etmiyor demiştim. E, yem kabul etmediği için belli bir süre force feeding yaptım. Yani zorla besleme yaptım ve onu beslerken de ağzına e, değdire değdire yaptığımda zaten açtı. Ve gün aşırı ağzına ben kalsiyum döktüm arkadaşlar. Kalsiyum dökmeseydim eğer canlı bu şekilde kollarını bacaklarını kullanamıyor halde olurdu. Kalsiyum çok çok önemli. Bakayım oradan çıkabilecek mi? <laughs> Kaldı orada. Ufak bir destek verelim. Hop. Aferin oğluma. Şöyle taşını koyayım ki rahat girsin çıksın. Evet arkadaşlar, konumuz dağılmasın. Ee, söylediğim gibi e, ben ağzına zorla besleme yaptım ve kalsiyum verdim. Yaklaşık bir iki hafta geçmedi. Bu sefer kendisi avlanmaya başladı. Ve avlanmaya başladığında her seferinde arkadaşlar ben canlıya böceği vermeden, solucanı vermeden arkadaşlar Şu şekilde bir e, kalsiyum kutusu yaptım ben kendime. Bunun içinde bol oranda kalsiyum var. Bazen e, multivitamin de karıştırıyorum. Canlı bunları düzenli olarak besledi, yedi arkadaşlar. Ve yedikten sonra arkadaşlar canlı kendini toparlamaya başladı. Dediğim gibi zorla beslemeyi durdurdum bir hafta sonra. Kalsiyuma bulanmış yemi artık önüne koyuyorum. Canlı kendisi yiyor. Ve ondan sonra gördüğünüz gibi güçlenmeye başlıyor. Bu videoyu bu kadar detaylı anlatmamın sebebi arkadaşlar, aldığınız gekoların bakım şartlarını en azından sorduğunuzda size rehber olarak bu videoyu gösterebilmek. Aynı zamanda gecko aldığınızda da bunun hassasiyetinin farkında olmanızı çok istiyorum. Çünkü canlı hakikaten benim çok üzüleceğim bir durumdaydı. Normalde çok fazla vaktim yok. Bu ara çok ilgilenemedim, size de birçok mesaj birikti. Ama bu canlıyı bu halde görünce mecbur yardım etme ihtiyacı duydum. Benim için bir zorunluluk halindeydi. Bu canlımızı iyileştirdik sayılır. Herhangi bir eksiği görmüyorum artık. Biraz daha güçlenirse iyi olabilir. Yaklaşık bir iki hafta içinde tekrar arkadaşıma geri göndereceğim. Şimdilik attığım kısa videolarla o da mutlu oluyor. Ben de mutlu oluyorum. Bir hafta daha hop misafirimiz olacak. Hadi bakalım hop sen git. Nemini almaya devam et. Bu arada arkadaşlar dediğim deri mevzusu çok önemli. Onu unutuyordum, kapatmadan söyleyeyim. Mutlaka biz nem mağarası bulunduracağız. Yoksa canlılar deri atamaz. Hele ki kalsiyum miktarı alamamış canlılar varsa, güçlü canlılar yoksa kendi derilerini zaten soyamayacaklardır. Soymalarını kolaylaştırmamız için nem alanı çok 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 önemli. Nem alanını ihmal etmiyoruz. Kalsiyum koymasak bir nebze kurtarır. Sonuçta verdiğimiz her yemi bulayarak verdiğimiz için bunu bir şekilde giderebiliriz. Düzenli beslenme, düzenli kalsiyum ve nem mağarası arkadaşlar. Hop. Sen anlatırken sen yine çıktın. Geç oğlum. Evet. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki videomuz muhtemelen artık Afrikan Fat Tail gekolarımızla ilgili olur. Onlar da çok güzel durumda. Yem yemeyi kabul etmeye başladılar. Büyüdüler, geliştiler. İnanın işten fırsat bulamadım, video yapamadık. Bundan sonra inşallah yine düzenli video atmaya devam edeceğiz. Destekleriniz bildiğiniz gibi bizim için çok önemli arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sürüngenhane olarak hepinize iyi hobiler diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.